Danlabiliç'in bu podcast formatını ben yapıyor olsaydım kimleri konuk alırdım, bundan bahsetmek istiyorum. İlk olarak kesinlikle Nilgün Belgün çağıracağım konuklar arasında olurdu. Danla şu anda ilişkiler üzerine konuşmayı, tavsiye almayı, tavsiye vermeyi çok seviyor. Ee, ben kesinlikle Nilgün Belgün'ü çağırırdım. İlişki konusunda en güzel sohbet edebileceğiniz, seyir zevki çok yüksek olan kadınlardan bir tanesi. Çok eğlenirdik diye düşünüyorum. Sosyal medyada içerik üreten isimlerden kesinlikle Pqueen'i çağırmak isterdim. Hani derdim kadın anlat, nasıl herkes seni bu kadar seviyor, nasıl hala aynı kalabildin, nasıl hiç değişmedin diye. Ee, çok sevildiğini düşünüyorum ve onunla da çok eğlenirdik. Aynı zamanda toplumla alakalı böyle ciddi konularda da çok güzel sohbet ederdik diye düşünüyorum. Kesinlikle böyle bol bol içerik üreticilerinden e, konuşması gereken isimlerden birisi olduğunu düşünüyorum. Hem seviliyor hem de çok mantıklı konuşuyor. Diğer çağıracağım isimlerden birisi kesinlikle çok tepki alırdı ama ben yine de çağırmak isterdim. Barbaros Şansal'ı çağırırdım. O adamın bu ülkenin kara kutusu olduğunu düşünüyorum. Herkes de her şeyle ilgili birçok şeyi biliyor. Hani genelde onunla ilgili hep şey diyorlar. Ah bir konuşsa yer yerinden oynayacak diye. Ve kesinlikle çok ince bir mizahının olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle çağırmayı çok isterdim ama çok tepki görürdü. Rap dünyasından birilerini düşündüm. Birazcık daha genç jenerasyona hitap edebilmek için. Ee, ama ben yeni dönemden neredeyse kimseyi dinlemiyorum. Ee, eğer yaşasaydı, hayatta olsaydı Betaberk Bayındır'ı çağırmayı çok isterdim açıkçası. Onu da e, bu vesileyle analım. Allah rahmet eylesin tekrardan. Oyuncular arasından da Selin Şekerci'yi davet etmek isterdim. Onun da böyle bir ara oyunculuktan soğuma, böyle bu sektörde istediğini bulamama bir buhran dönemi olmuştu diye hatırlıyorum öyle bir röportajını. Sektöre dair hem konuşmak isterdim hem de o kadının ben enerjisini falan çok beğeniyorum kesinlikle. Yine keyifli bir sohbet olacağını düşünüyorum. Bu isimler size çok yakın gelmeyebilir ama dediğim gibi jenerasyon farkından kaynaklanıyor da olabilir. Kesinlikle çok keyifli sohbet edebileceğim ve eğlenebileceğim böyle farklı tarzda insanların bir araya gelmesi gibi geliyor bana. Siz kimleri çağırırdınız? Aşağı yazın, mutlaka okuyacağım hepsini. Bakalım benim aklıma kimler gelmemiş. Görüşürüz.